Merhaba. Bugünkü sohbetimizde e, alışılmış okul yollarının biraz dışına çıkıyoruz. Elimizdeki kaynak yazarın kendi deneyimlerini anlattığı bir metin, on yaşında çıraklıkla başlayan ve kendi deyimiyle diploması alın terinde saklı üniversite dediği bir serüven bu.
Evet, çok ilginç bir tanım gerçekten hayat üniversitesi. Yani bildiğimiz müfredatın bayağı dışında bir öğrenme süreci.
Aynen öyle. Konumuz da tam olarak bu. Eczacı çıraklığı, oto yıkamacılık, otoparkçılık, hatta inşaat ameleliği gibi işlerden e, damıtılmış hayat dersleri. Yazarın kendi anıları yani kaynağımız.
Hı hı. Amacımız da bu deneyimlerden çıkan işte iş ahlakı olsun, insan ilişkileri, pratik beceriler, gerçek dünyayla erken tanışmanın değeri gibi temel bilgileri size aktarmak.
İlk durak, yani ilk kürsü diyelim, eczane on yaşında başlıyor. Dediğin gibi amaç para değil.
Değil, evet. Daha çok hayatı, ticareti, insanı, emeği öğrenmek. Eczane bunun için iyi bir başlangıç noktası olmuş sanki.
Kesinlikle. Düşünsenize, on yaşında ilaçları alfabetik sıraya diziyorsunuz. Bu sadece bir görev değil, e, hayatın da bir düzen gerektirdiğini gösteriyor aslında.
Doğru. Sadece düzen de değil ama. Mesela enjeksiyon yapmayı öğrenmek. Bu hem ciddi bir sorumluluk hem de nasıl desem insana dokunan bir beceri kazandırıyor.
Çok doğru. Ve problem çözme yeteneği de gelişiyor ister istemez.
Tabii canım, etken madde ne demek, muadil ilaç hangisi, bunlar bayağı analitik düşünmeyi gerektiriyor o yaşta. Ve tabii esnaflığın özü, yani o güler yüz, tatlı dil, dürüstlük, güven ilişkisi yani.
Evet, güven çok kritik. Sonraki fakülte diyelim, oto yıkamacılık. Yazarın anlattığına göre orada öğrendiği bazı şeyler e, yıllar sonra bile işine yaramış.
Hı hı. O kendin yıka istasyonu anısı ilginçti mesela. Arkadaşı şaşırıyor değil mi? Daha az suyla daha temiz araba.
Aynen. Ustalardan işte Ayı Kadir'den, Çizmeli Kedi Cumali'den öğrendiği sırlar varmış işin içinde.
O marşpiyel sırrı dediği şey mesela. Sadece arabanın alt etek kısmını yani marşpiyeli parlatarak
Evet. Sanki bütün araba tertemizmiş gibi bir algı yaratmak.
işte bu müthiş bir şey aslında. Yani e, kısıtlı imkanla maksimum etki, müşteri psikolojisini anlamak, hangi küçük detayın büyük fark yarattığını görmek, bayağı pratik bir pazarlama dersi gibi.
Sonra otoparkçılık var. Orayı da sosyoloji laboratuvarı gibi tanımlıyor.
Hmm, mantıklı. Çünkü çok kısa sürede çok farklı insanla karşılaşıyorsun. Hızlıca insan okuma sanatı gelişiyor ister istemez. Beden dili, tavırlar.
Kesinlikle.
Direksiyon başına da ilk orada geçiyor. Alaaddin amca diye birinden manevra öğreniyor. Hani bu araba buraya sığmaz denilen yerlere park edebilme becerisi.
O dönem için müthiş bir yetenek tabii. Bir de o kilitli kapı açma gibi e, artık pek işe yaramayan ama o zamanın maharetleri var.
Evet evet bunlar hep pratik zeka aslında. Yani kitaplarda olmayan bilgiler.
Aynen. Hem fiziksel beceri yani araca hakimiyet hem de sosyal zeka, insan tanıma. İkisi bir arada gelişiyor. Anlık karar verme yetisi de cebası.
Geldik en zorlu fakülteye. İnşaat, amelelik yani.
Evet, orası üniversitenin en ağır dersi olmuş anlaşılan. Harç karmak, beton dökmek, şap atmak.
Bunları yaparken e, emeğin, alın terinin gerçek değerini anlıyor insan. Yani bazı işlerin bedensel olarak ne kadar yıpratıcı olabileceğini ilk elden görüyor.
Sadece emeğin değeri de değil, inşaat aynı zamanda müthiş bir takım çalışması örneği. Farklı ustalar var. Kalıpçı, demirci, duvarcı.
Doğru. Hepsi bir uyum içinde çalışmak zorunda.
Kesinlikle. Büyük bir proje ancak o parçaların yani ekibin uyumuyla ortaya çıkabiliyor. Bu da önemli bir ders. Bireysel çabanın ötesinde bir organizasyon becerisi gerektiriyor.
Yazar da zaten tüm bu farklı deneyimlerin, yani bu hayat üniversitesinin sonraki yaşamında çok işine yaradığını söylüyor. İnsanlarla kolay ilişki kurması, farklı çevreleri tanıması, yöneticiyken çalışanları anlaması.
Hmm. Günümüz gençleriyle de bir karşılaştırma yapıyor. Onların bu tür deneyimleri daha az yaşadığını, hayatı belki biraz daha korunaklı bir alanda daha geç öğrendiklerini düşünüyor.
Evet ama buradaki vurgu nostalji yapmak değil sanırım. Daha çok yöntemin farkı.
Aynen öyle. Amaç ille de para kazanmak değil, daha çok sosyal beceri, dayanıklılık, özgüven gibi şeyler kazanmak. Formal eğitimin yeri tabii ki çok önemli, ona bir şey dediği yok ama.
Ama bu hayat üniversitesi de onu tamamlayan, gençleri hayata hazırlayan, hani tabiri caizse kanatlandıran bir rol oynamış.
Kesinlikle. Okul sıralarındaki bilgi çok kıymetli ama hayatın içinden, bir ustanın yanından alınan bu dersler de paha biçilmez olabiliyor anlaşılan.
Peki tüm bu konuştuklarımızın ışığında e, dinleyicilerimizin de belki üzerine düşüneceği bir soru geliyor aklıma.
Nedir o?
Yani günümüz dünyasında o eski zorlukları birebir yaşatmak belki mümkün değil, doğru da değil ama gençlerimize sınıfın dışında, ekranların ötesinde onlara benzer şekilde sorumluluk almayı, pratik çözümler bulmayı, insan ilişkilerini, emeğin değerini öğretecek, nasıl desem, anlamlı deneyimler sunmanın yolları ne olabilir? Daha yaratıcı, daha güvenli yollar.
Hmm, güzel soru. Yani geçmişin faydalarını bugünün koşullarında nasıl yeniden üretebiliriz, öyle mi? Üzerine düşünmeye değer bir konu gerçekten.